Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki ana malzemeli şekersiz truff yaptım. Hem çok pratik hem de çok lezzetli, hem de çok sağlıklı. Lütfen deneyin arkadaşlar. Tadına baktığınız zaman, denediğiniz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada tam olarak dört yüz gram etli hurma var. Etli hurma almanızı tavsiye ediyorum. Elbette kalite kalite hurmaların da fiyatları artıyor. Ben kırk T L'ye almıştım kilogram fiyatı. dört yüz gram yeterlidir. on on dört T L gibi bir fiyat ödemiştim. Ee, gerçekten de arkadaşlar hem çok lezzetli hem de çok şifalı. E, trufları tabii ki de e, bisküvilerle de yapabilirsiniz, keklerle de yapabilirsiniz. Ama tartışılmasız en sağlıklı ve en lezzetli trufları kuru meyvelerle yapabilirsiniz. Hurmaları tek tek akan suda güzel bir şekilde yıkadım. Hurmalar da şimdi ıslandı. Hem böylelikle robottan çekerken daha kolay olacaktır. Sadece bir veya iki dakikanın içerisinde hurmaların bütün çekirdeklerini çıkarttım. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu kakao ilave edeceğim. Bu arada arkadaşlar sizlere bu farkı da göstermek istiyorum. Sadece bilgi amaçlı değerlendirin. Kavanozdaki ham organik kakaodur. Diğeri de marketlerde satılma, satılan, ışın görmüş, pakete girmiş kakaodur. Renk farkını gördünüz. E, organik kullanmak isteyen arkadaşlarım organik kakao alıp kullanabilir. Ben aslında kullanacaktım ama kafanız karışır diye e, kullanmadım. E, organik e, kakaonun fiyatı tabii ki de pahalıdır. Tabii ki de fiyatını da hak ediyor. İsteyen kullanabilir. Hurma ve kakaoyu sadece yirmi otuz saniye boyunca e, robottan çekeceğim. E, tabii ki de hurmayı yıkarken birazcık nemlendiği için çekimi daha kolay olacak. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla da ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Şekil vermeye başlıyorum. E, cevizden biraz küçük parçalar kopartıp yuvarlıyorum. İstediğiniz büyüklükte parçalar kopartıp şekil verebilirsiniz. Arkadaşlar çok sağlıklı bir tarif, hem de çok pratik. Ben böyle tarifler paylaştığım zaman gerçekten de çok mutlu oluyorum. Doğum günü partilerinde, akşam kahvenin yanında bir misafiriniz geldiği zaman çayın kahvenin yanında böyle hemen hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tarif. Güvenle deneyebilirsiniz. Gerçekten de çok da lezzetli oluyor. E, tadına baktığınız zaman zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu hamuru e, tabii ki de geliştirebilirsiniz. Zevkinize göre içine istediğiniz her şeyi katabilirsiniz. Artık hepsine şekil verdim. Bu işlemde sadece bir iki dakikamı aldı arkadaşlar. Hem çok keyifli hem de çok kolay oldu. Ee, şimdi üstüne kaplama yapacağım. İsterseniz beyaz çikolata, bitter, sütlü çikolata ile kaplama yapabilirsiniz. Fındık, fıstıkla kaplama yapabilirsiniz. Ben e, toz fıstık kullanacağım. Hindistan cevizi kullanacağım. Evinizde ne varsa değerlendirebilirsiniz. Müsaadenizle ben bu haliyle de bir tadına bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Gerçekten şahane olmuş arkadaşlar. Efsane. Ama e, havalar çok sıcak. Biraz soğursa daha güzel olacak. Şimdi ben hemen kaplamalarını yapıyorum. Dakikalar içerisinde trufları hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi şahane görünüyor ve çok da bereketli oldu. Ben tadına bakacağım ama şu anda havalar çok sıcak. Şimdi hemen servis edebilirsiniz ama biraz buzdolabına koyacağım. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Ardından hemen tadına bakacağım. Truflar biraz buzdolabında soğudu. Şimdi ben hemen müsaadenizle tekrar tadına bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Tek kelimeyle şahane olmuş arkadaşlar. Gerçekten e, yiyenler içinde çikolata var sanacaklar. Müthiş. Hem çok sağlıklı hem çok pratik. Şöyle hemen içine göstermek istiyorum size. Asla pişman olmayacaksınız denediğiniz zaman. Üstelik hem de çok ekonomik arkadaşlar. Bakın ne kadar çok e, truf çıktı. Birçok kişiye ikram edebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.